Dur şu kumu bir çıkartayım da abi. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Siktir.
Ne oldu?
Öldüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün Dağcı Survival'dan Doğuş'la beraber Survival serimize devam ediyoruz. Birinci bölümü çektik aslında biz. Bendeki teknik aksamlardan dolayı ben birinci videoyu atamadım. Birinci bölümü izlemek için Dağcı Survival'ın kanalına gidebilir. Oradan birinci bölümü takip edebilirsiniz. Aşağıda zaten linkleri vardır. Bu arada merhaba Doğuş.
Merhaba abi, nasılsın?
İyi be, biraz çok konuştum herhalde ama.
Yok yok, iyi.
<laughs>
Biraz aksaklık oldu aynen.
Yani bir ufak bir sıkıntı yaşadım ben.
Oradan. Aynen. Abi şimdi buranın bir camlarını tamamlayalım.
Şimdi buranın camlarını tamamlayalım Doğuş. Yalnız benim sanırım birazcık yemeğe ihtiyacım var ya.
Abi sende şey var mı?
Abi bu yumurta pişiyor mu acaba ya? Şu kumu çıkartıp...
Abi iki tane creeper geliyor eve. Çekil oradan, bana gelsinler.
Abi gel. Çıktım. O beni gördü bak, peşimden ayrılmıyor. Aha biri...
Oha.
Şu.
Elimde demir kılıç var zannediyorum ya.
Doğuş şunu da al. Al abi oradan, arkadan dokun poposuna.
Hey. Koy abi gidelim.
Kapıyı açayım mı lan? Belki bizle oturmaya gelir falan.
Ya <laughs> manyak mısın abi?
<laughs> Dur şu kumu bir çıkartayım da abi. Lan bu ne? Bu ne oğlum? Siktir.
Ne oldu?
Öldüm.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Nasıl öldün?
Abi ufak zombi girmiş evin içine. Bu ne lan?
Ufak zombi mi?
Evet.
Nereden? Camdan mı girmiş?
Evet.
Lan! <laughs>
Abi. Şokum. İptalim şu an. Bu nasıl bir şans lan? Oğlum tekmeledi lan bildiğin beni. Siktir. Her yer zombi.
Abi kömürleri, kumları sen mi çıkardın oradan?
Evet.
Abi pissin ya camlar.
Abi elimdeki yumurtayı atacaktım. Belki pişer de yerim diye.
<laughs> Manyak mısın?
Manyak mıyım değilim aslında ama. Doğuş şeyi buldum. <laughs> Benim geçici evi buldum abi. Aha içeride zombi var. Lan senin ne işin var benim evin içinde? Ya içinde. Allah'ım yarabbim şuradan. Çık pislik. Evin içine girmiş ya.
Abi yatak yapmamız lazım bizim artık. Çok sıkıntı yani bunlar.
Kapıyı kıramaz değil mi bunlar?
Kırıyorlar.
Abi evin içinde creeper var. Of, patlattı evin içini.
Baskın var.
Abi bu zombiler nasıl girmiş bu evin içine? Açıklaması olmalı bunun herhalde, değil mi? Aha! Öldüm, evin içinde Creeper bir tane daha patladı.
Harbi mi?
Evet. Benim ev artık yok.
Geçmiş olsun abi.
Abi doğduğumuz yerden nereye? Ay senin nerende kalıyor? Bir dışarı çıksana bir.
Bir dakika abi.
Abi aya doğru yürüyeyim mi? Aha dur dur dur.
Abi yürü, aya doğru yürü.
Şu ağaçlıkların oradan dönmüştük sanırım. Ya bu nasıl bir şey ya? Ben etmeyeceğim abi. Küfür de etmeyeceğim.
<laughs> Bence de.
Heh, at at sık sık. Aha buldum evimizi. Aha oo, vallahi buldum.
Gel abi gel. Birazdan sabah olacak.
Abi kapat şu etrafımızı lütfen. Aa ok var şurada, şu ok alayım. Lan.
Gel gel çabuk gir. Ama onu öldürmemiz lazım, dur. Kapıyı kapat sen.
Abi içeri küçük. Lan yine bana sapladı ya. Getir abi, getir abi.
Lan oğlum.
Oğlum o küçük zombi nedir? Bu nasıl bir Minecraft şeyi anlamadım ben. Şimdiye kadar hiç görmedim onu ya. Küçük zombiler de mi vardı bizde?
Abi şu karşımızdaki evi görüyor musun?
Bir saniye.
Bak bak karşıya bak. Benim baktığım yere.
Evet.
Zombiler eve girmeye çalışıyor.
Lan ağzınıza vururum, onlar bana yardım ediyor. Dur bekle şimdi, bekle sen. Gel buraya gel.
<laughs> Abi camları sen mi aldın?
Evet taktım. Gelin lan, bırakın orayı. Bırakın, onlar masum.
Abi biz yatak yapmamış mıydık ya?
Biz yatak yapmamış mıydık? Yapmamışız.
Abi sen bir ava çıksana.
Doğuş. Doğuş.
<laughs>
Oo. Abi ortalık 56 oldu ya. Patla patlayacaksan Creeper, nasıl Creeper'sın sen ya? Lan dibime girer patlar şimdi. Oğlum bu PKK'dan fena lan. Canlı bomba lan resmen.
Abi gel gel. Şunu al. Gel gel.
Dur bir saniye. Neredesin? Heh.
Şunu al.
Abi şu evi kapat bence sen ya.
Şunu al. Şunu al.
O küçük zombi bir daha gelmesin o ya.
Abi sen bir ava... Abi arkanda kazmayı da al.
Aldım onu da.
Sen bir yemek memek topla.
Yemek toplayayım, doğru söylüyorsun.
Abi yün toplayabilirsen topla. Ben de evi tamamlayayım.
Abi şurası inek kaynıyor. Doğru, şurada bir tane örümcek var. O bana gelir büyük ihtimal. Onu öldür ya.
Ben eve geldim abi.
Tamam boş ver o zaman. Boş, bu şeyleri öldürünce elimizde bir şey geçiyor mu? Gelin buraya inekler.
Kömür toplayabilirsen kömür de topla.
Tamam bu şey hepsi aklımda.
Ben hemen şöyle bir tane. Buraya ne yapılabilir ki başka? Buraya bir tane daha yapalım.
Deniz analarını öldürünce ne oluyordu?
Abi hiç hatırlamıyorum abi.
Ahtapot, deniz anası gibi bir şeyler var ya. Abi şurada bu örümcekler niye yanmıyor? Zombi gibi.
Onlar zaten gündüz olunca saldırmıyor.
Hiçbir şekilde.
Sen saldırmadıkça.
Yanına yaklaşsan da.
Evet.
Ha, o zaman inekleri boşuna mı almadım o zaman? Gelin gençler, seviyorum inekler sizi. Bunlar büyük ihtimalle respawn oluyor burada köy var diye.
Aynen.
Oha, bu nasıl bir koşu? Sana nasıl yetişeyim ben? Gel buraya. Doğuş biraz et.
Yün var mı abi?
Doğuş, hiç koyun göremedim.
Oralarda olması lazım ya.
Tamam, bulurum inşallah. Bu deriler ne işimize yarıyor?
Abi işte sana zırh yaptım o deriyle.
Hadi ya.
Ha.
Abi nereye düştüm ya? Bu ne lan? Kil. Kil işimize yarıyor mu? Boş.
Ha?
Kil.
Yün olmasın.
Yok, yün var. Yün topluyorum şu anda. Kil de var.
O da olur herhalde.
Kil ne işimize yarıyor?
O da yün kıvamına gelir herhalde ya. <laughs>
<laughs> Oğlum kil bir toprak çeşidi lan.
Yani. Vallahi abi görmem lazım ya, hatırlamıyorum şimdi.
Boş, kaç tane şey gerekiyordu sana?
İşe yarayabilir ama.
Yün. Kaç yün gerekiyor?
Abi 6-7 tane falan.
İkimizin yatağı yeter mi? 6-7 tane.
Aha. Allah Allah, demir aşağı düştü. Neyse.
Boş, burası yün dünyası.
Topla abi topla. Ne varsa topla.
Abi iki şey.
Yalnız acıkma durumunu da takip et.
Var var. Tavukları yiyorum.
Pişirmeden mi?
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Abi ne yapayım burada? Anca bu kadar. Gidelim bakalım. Evet, aslında bu ikinci bölümde madene inecektik. Bu şey yapalım da eve yatak matak. Ölme durumları.
Abi tamamlayalım da her şeyi.
Bu arada şey yaptı. Yatağı koyunca Doğuş, o ile şeyde doğduğumuz respawn yerinde doğmuyoruz. Yatak olduğu için evde doğuyoruz.
Öyle mi?
He, deminden öldüğümde yatağınız olmadığı için burada doğdunuz falan gibisinden bir saçma sapan bir yazı vardı.
Ha. Kömür falan bulalım. Sen bir gel de.
Abi geleyim de şu yemekleri pişirelim. 20 tane et aldım.
Getir abi getir.
Şu ineği de
Et var gerçi de.
22 oldu. Şu inekleri de alayım ya. Bunlar bir dahaki bölüme kadar dolar burada.
Abi çok kötü isyan ediyorlar ya keserken.
Şunlar şurada dursun.
İyi ki salakların aklı yok ha. Diğerini keserken öbürkü kaçmıyor. Abi o benim küçük zombi de şeyim kaldı hala ya. O nasıl bir şeydi? İçeri girdi tekmeleyerek arkamdan öldürdü ya.
<laughs> Psikolojik mi kaldı mı aklında?
Oğlum dönemedim bile lan arkamı. O kadar seri vuruyordu.
Gel abi gel. Buradayım bak.
Hadi gidelim de şuraya. Şu etlerden biraz pişireyim, karnımı doyurayım.
Evimiz güzel oldu ama değil mi?
Evet evimiz çok güzel oldu. Köylüyü de koruyoruz zaten. Abi yerden fışk sesi geldi yine. Süpersin Doğuş.
At abi yünleri bana. Yünleri alacağım diye dayadın bana ya.
Hiç <laughs> istif kalmadım Doğuş. Al deriyi de attım sana. Biraz sol yap. Aldım.
Eyvallah.
Şunun içinden gel buraya 6 tane sen. Gel sen buraya. Şurada. Of büftek al abi. Büftek ye.
Tamamdır abi yataklarda. Nasıl respawn yapıyorduk ya?
Hiçbir şey yapmıyorsun. Doğduğunda direkt zaten burada doğuyorsun. Öldüğünde.
Tamam. Abi her şey hazır mı? İnelim madene.
Yemek aldın mı yanına?
Bende 16 tane et var.
Çok güzel. Bende de 9 tane var. Hatta 10 oldu. Yeter bu bana. Şimdi bak kili de göstereyim sana. Al abi.
At abi.
Bak şurada barut.
Ha. Vallahi bilmiyorum abi ya ne işe yarıyor. Dursun burada.
Oh bayağı var.
Hadi inelim.
Şey yapalım. Birkaç tane daha taş kazma mı yapsak acaba? Bak. Şeyde elimizde kalmasın sonra.
Aynen abi yapalım.
Birer
Ben bir de şey yapayım, dur bakayım dur.
tane daha bir taş kazma.
Sen yap abi. Aynen.
Gel bakalım abi. Neredesin kırık taş? Sen de gel.
Abi al bunları da. Giy.
Şey var mı? Çubuk var mı ya?
Çubuk yap abi. Yoksa.
Tahta var mı?
Dur yapayım dur.
Ha var var, tamam. Tamam hallettim ben.
Hallettin mi? Bir ocakta yemeğimiz pişer abi. Bir ocakta falan filan.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Tamam. Doğuş neredesin?
Koy işe yaramayanları. Birazcık odun alayım ben yanıma. Bir şey olur da yaparız diye.
Al abi.
At abi.
Kazma al.
Hadi gidelim.
Şunu tak üstüme. Doğuş bir saniye bir şey deneyeceğim. Şu yumurtayı şuraya koyalım abi. Şuradan da
<laughs> Abi olmuyor. <laughs>
bir şey deneyeceğim abi. Çok
Hop bak kılıcı attım sana.
içimde kaldı. Niye yanmıyor bu ya? Yumurta pişireceğim ben ocakta. Neyse.
Hadi abi.
Hadi gidelim.
Kafalı taktın mı?
Ben attım yere. Yok takmadım. Taktım şu an.
Abi buradan böyle inelim bak, aşağıda büyücü var abi, görüyor musun?
Anam düşüyordum neredeyse. Doğuş deme bana öyle şeyler.
<laughs> Gram gram geliyorsun arkamdan ha.
<laughs> Doğuş. Kaza kaza inelim mi?
Dur bir dakika, çekil oradan da. Ama nasıl yapacağız çıkışı?
Tekrar kazdıklarımızla geri çıkarız. Doğuş birbirimize vuracağız ha. Dur. Doğuş boşluğa düşersem çok kötü üzülürüm.
Düşeceksin. Ha tamam iyi. Hop.
Lan!
Tamam kımıldama abi, sen halledeceğim ben. Artık nasıl çıkarız hiç bilmiyorum. Ben direkt demire saldırdım abi.
Saldır saldır. Aha büyücü var. Saldırayım mı lan büyücüye?
Dur dur, ikimiz alalım ona. Saldır saldır. Vay!
Aa!
<laughs> Tavuk da arada gitti yalnız.
Ne verdi lan?
Aa, meşale
Örümcek gözüyle şeker verdi.
meşale almadık. Neyse şuradaki demirleri alalım da.
Taht odun yok mu yanında? Odunla şey yap.
Meşale kömür lazım abi.
Kömür madendeyiz oğlum, çıkar.
Tamam işte hallederiz. Hop dediğin gibi de çıktı. Neden çıkmasın ki? Ben hemen şöyle
Oo. Meşaleyi hallet de şu sol tarafa doğru gidelim. Burada su var. Lan!
gidelim abi. <laughs>
Yanımdan geçti ha. Vallahi içimde patlıyordu neredeyse.
Evet abi. Evet.
Abi ne bu?
Abi ben meşaleleri koyuyorum, sen gele gele ala ala.
Tamam sen devam et, ben arkadan toplaya toplaya gelirim. Vay arkadaş ya.
Abi burası tırt. Biz oradan gidelim.
Şu kömürleri bir alayım da.
Aynen sen onları al, tersine gel.
Suyun olduğu yere mi?
Aha. Abi akşam oluyor galiba ya. Dikkat edelim de.
Aman abi çok fazla zombi çıkıyor ya. Hoş. Burada biraz kömür var.
Abi bak buralardan tepelerde mepelerde var hep.
Tepelerde demir var. Bence şuradan şöyle bir girelim bakalım. Belki bir şey çıkar.
Ama bu madenin herhangi bir yeri daha çok açıklığa, mağaraya gidebilir, söyleyeyim sana.
Umarım.
Denk geldik yani bir ara.
Aynen. Ya şey yapsa şöyle bir. Aslında çöl, bir ara çöle de çıkalım.
Aynen şöyle de çıkıp keşfedelim orayı ya.
Çöle çıkalım abi. Çöl önemli.
Abi tepedeki şeyleri alayım ben.
Demirleri mi?
Ha.
Ben şurayı şöyle bir açarak gidiyorum. Belki güzel bir şeyle karşılaşırız.
Sen bir oraya bak, ben buraya bakayım.
Hadi be oğlum bir şeyler çık ya. Doğuş birazdan meşale isteyebilirim senden. Var mı elinde bayağı?
<laughs> Vardı.
Bu ne lan?
Var.
Tam koyduğum, vurduğum yere mi koydum meşaleyi?
<laughs>
<laughs> Ben de diyorum ne oluyor orada? Patlama oldu. Lan! Ha, bak iyi ki balta yapmışız, görüyor musun? Elimdeki balta patladı.
Kazma mı?
He, kazma pardon.
Abi gel çıkalım ya.
Doğuş burada hiçbir şey yok ya.
Gel gel. Gel gel hadi yukarı çıkalım abi.
Abi bence de çıkalım, şey yapalım.
Şunları bir pişirelim.
Doğuş acaba buradan direkt yukarı saplansak yukarıdan bir şey çıkar mı?
Çıkar.
Şöyle bir yukarı doğru çıkayım o zaman ben.
Ha çıkar derken tehlikeli bir şey çıkar.
Denemek lazım ama.
Sen bir dene abi, ben buradan tın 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 gidelim.
Gökyüzüne çıkayım mı buradan?
Çık. Ha şurada da demir var. Ben onları da alayım. Demirshow.com.tr www.demirshow.com.tr. Sen nasıl Demir Show'un reklamını yaparsın?
<laughs> Gelsin siker.
Allah'ım ya. Herkes bir ayrı bir tripte abi ya. Yemin ediyorum.
Toprağa kadar gittim oğlum. Nereye çıkıyor burası?
<laughs>
Ya ben geri gidiyorum ya. Şimdi ben zombilerin içine gireceğim abi.
Abi ben çıktım.
Şimdi uğraşamam onlarla. Çık çık, boşuna çıktık.
Vay arkadaş.
Ben tam evin arkasına çıkmışım yalnız. Direkt giriyorum abi içeri.
Ben
Abi Creeper gelme buraya. Ha, iyi. Adam yumurtayı koymuş oraya bırakmış ya.
de şuradan bir yardırayım yukarı.
Kurbançino, kurbançino.
Vay, Creeper var yanımda.
Abi ne yapıyorsun? Ben bir demir kılıç yapayım şart ya.
Geldim abi. Ölmedim lan. Creeper patlattı ve ölmedim. Ne kadar mutluyum.
Abi ben bir tane demir kılıç yapıyorum.
Şuraya kömür koyalım.
Abi kömürleri at ocağa.
Ocağa mı atayım direkt?
Ha. Sana da yapıyorum abi demir kılıç.
Olur vallahi, hayır demem.
Buyur. Attım.
Wow. Neyse onu ben şimdi chest'e koyayım. Şimdilik kalsın o bir.
Yok abi creeper'ları arka arkaya vurdu mu bununla direkt ölüyor.
Şimdi Doğuş birkaç meşale ver de şu etrafa diktiğim o tahtaların üzerine birkaç şey vurayım.
Buyur.
Oğlum ne yaptın lan? Oh! Şu şekeri mekeri bir atalım bakalım şuraya. Tohum da tüy at abi.
Şu evin etrafını bir şenlendirelim ya, değil mi?
Aynen.
Ben bir... Aa, uyuyalım mı biz? Neden uyumuyoruz?
Dur şunları bir takayım, ondan sonra uyuyalım.
Tak abi. Yemin ediyorum okçu var ya seriye bağladı. Domuz mu o? Gel buraya. Abi arkandan bir dolu zombi geliyor.
Lan! Gel bakalım genç.
Savaşa mı giriyoruz abi?
Lan okçu var.
Sen okçuyu al. Creeper var.
Doğuş bana vur.
Bence eve girmeliyiz.
Doğuş okçuda gözüm kaldı ya. Dur.
<laughs> Tamam.
Okçuda artık gözüm kalmadı.
Hadi abi. <laughs>
Oğlum ölmemiş lan.
Gidelim abi, gel gel.
Anam okçu çıktı aşağıda.
Gel uyuyalım, gel gel. Ölmeyelim sonra.
Ya oğlum.
Gel.
Hadi abi uyuyalım abi. Yatamazsın, yakın canavar var.
Yakında.
Heh. Yat hadi yatabiliyorsun.
Abi yukarıya mı yapsak şeyleri?
Dur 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 dur. Öldürdüm onu, yat. Yatabilirsin. Yat abi.
Yatıyorum abi şu an.
<laughs> Vallahi.
Ah keyfe bak be.
Ah. <laughs> 3-5 zombi kes ya.
<laughs> Aha ileride şey var lan. Neydi o dayı? Işınlanan dayı var. Aha gitti.
Ender mı?
Heh Ender ha bak geldi geldi.
Ender. Ha, olur. Allah Allah. Abi gel üst kat yapalım böyle. Üstte olsun yataklar.
Vay.
Ya da boş ver ya. Neyin artistliğini yapıyoruz, çık.
<laughs>
<laughs> Şu kapıyı da.
Şu meşaleleri meşale.
Abi gel bir köye uğrayalım, sana bir kız bakalım gel.
Vallahi doğru söylüyorsun. Bence de.
Gel bir kız bakalım sana.
Hadi bana bir... Oğlum ben köyde bir tane kız gördüm sadece ya. Geçen gün bu evi zorluyorlardı değil mi onlar?
Hani nerede abi?
Aha şey var lan burada.
Nerede bu?
Siktir. Patlama patlama gel köy. Patlama dur köyün içinde patlatma yazık ya gel gel.
Aa!
Gel. Heh, süper süper.
Öldürdüm tamam.
Köylülere zarar vermiyoruz abi.
Abi nerede o köylü kızı?
Ama şu karşı evdeydi sanki ama yine de şu evleri bir kontrol edelim.
Sen kapıları açık bırakma da. Abi bütün köylüler şurada toplanmış.
Niye? Ayin mi var? Doğuş bunlar olmamış mı şu bitkiler?
Abi bakayım.
Abi.
Gel gel anne, onlar anne mi? Anne mi?
Bana anne mi dedin sen? <laughs> Ya lanet olası pislik.
Gel anne gel dedim ya.
Allah'ım yarabbim. Evlendireceğiz mevlendireceğiz ayağına. İyice tribe soktun beni ha. Ha şurada masa var. Gel abi masa alalım. Evde masa eksik.
Abi gel şu tarlayı ek biç, nam kazan, bir adamın babasının gözüne gir.
Şey yapalım ya. Şu kızın adı Ayşe miydi?
Abi vallahi Ayşe olabilir ya.
Nasıl alıyoruz orayı? Tarladakileri.
Abi tohumu, o oradan düşen tohumu böyle bir yere al.
Vuruyor muyuz tohumlara?
Ha, vur vur ama büyüyenlere vur. Aynen onlara vur. Ama hemen tohumu ek abi. Arkasından. Ben ektim gerçi de.
Dur ben de ekeyim.
Aynen ek. Bunlarla ekmek yapacağız biliyorsun değil mi?
Ek.
Bol bol ekmeğimiz var.
Ek.
Bol bol.
Dur abi bekle. Tohum ekmek istiyorum. Vay. Sistem çok güzel. Şurada bir tane bırakmışsın. Vay sevdim. Hem köylüye yatırım yapıyoruz.
Oo havuç var burada.
Olmuş mu bunlar?
Olmuş. Dur onları da, onların ayrı buğdayı var mı?
Yok.
Yok. O zaman bundan koyacağız.
Belki bundan daha havuç çıkar.
Bu ne, patates?
Oğlum köylüleri seviyoruz ya. Allah razı olsun köylüler.
Vallahi abi.
Geri patatesi mi dikiyoruz lan yoksa?
Yok abi. Abi 14 patates. Oha oho, şu tarlalara bak. Dolu dolu tarla var.
Doğuş bence var ya burayı birini boş bırakalım abi.
Gel gel.
Şu tohumları alayım ben. Bunlar tekrar patates falan diksin buraya.
<laughs> Dikerler mi sence?
Belki. Dur toplama hepsini, boş ver kalsın, sonra alırız.
Tamam. Abi şey yapalım mı?
Abi şu Ayşe'yi bulmak istiyorum ben ya.
Hadi Ayşe'yi bulalım gel.
Şurada lav var bak, onu da alalım kova yapıp. Şuraya da bir tane kapı lazım.
Çöp abi ya.
Kapıyı kim yıkmış?
Sen aldın ya.
Yok o ben başkaydı. O evi tamamen aldım ben.
<laughs> Abi burası da bizim kulemiz mi?
Ya Ayşe.
Volkan abi gel kulemize çıkalım gel.
Abi Ayşe'yi öldürmüşler.
Şu köye meşale koyalım ya.
Köye mi?
Ayşe'yi mi öldürmüşler?
Evet.
Kan davası.
Dur şu köyün etrafına meşale atalım.
Aynen ben kuleye diktim abi.
Şöyle yerlere falan atalım da. Respawn olmuyor değil mi o zaman zombiler?
Aynen olmaz.
Oğlum değerimi bilin bakın. Köyden kız alacağız diye.
<laughs>
Abi Ayşe'yi gerçekten yalan etmişler ya. Eve mi attınız lan kız yoksa? Şerefsizler. Hı ne hı Ayşe nerede? Küfür eder gibi hı hı diyorlar ya.
Abi Ayşe diye biri yok burada.
Oğlum gerçekten yalan etmişler lan kızı. Yalnız şu evi çok güzel yapmışlar. Bak çok hoşuma gitti.
Hangisi?
Abi bu. Neredesin?
Ben seni göremem ki. Ha şu mu?
Direkt karşıya gel aynen.
Şu ev mi?
Şu an girdiğim ev.
Aynen şekil.
Aynen.
Çatısı matısı.
Zombiler mi kırmış acaba bu kapıları?
Aynen abi ya. Bu daha kalabalıktı abi bu köy.
Hayda. Demek ki içeridekilerini öldürdüler.
Evet.
O zaman şey yapalım bundan sonra. Köylüleri koruyalım gece.
Aynen koruyalım. Gel abi demirden zırh yapalım. Koruyalım, savaşçısı olalım buranın.
Evet yapalım. Ayşe.
Abi şu eve de şöyle girelim. Maden işini de yaptık. Demiri de yaptık. Ne yapalım burada, bitirelim mi?
Evet madenimizi yaptık. Demirimizi, kılıcımızı da yaptık abi.
Aynen öyle.
Havuçlarımızı, patates buğdaylarımızı da aldık. Köylülerimize teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Şu alta doğru dizelim abi. Şurada bir masa var. Şuraya bir masa daha da. Vay koltuk atmışsın buraya.
Aynen abi koltuk attım. Bekle ben bir geleyim oraya. Bir oturalım seninle. Şu kız meselesini konuşalım videoyu da.
Aynen abi şuraya bir koltuk daha atma ihtimalimiz var mı ya? Ha varmış şurada. Çok güzel.
Ya abi işte otur otur.
Şöyle bir saniye, bir saniye Doğuş.
Otur. Şu masayı biraz öne mi çeksek ya? Şu masayı biraz öne çekelim. Gözünü seveyim yanımızın dibinde. Tamam.
Çok güzel. Otur abi. Yes.
Dedik işte olmadı. Ama ben <laughs>
<laughs> Abi küçük şey girer oradan. Lütfen kapat hocamı ya. Vallahi içim rahat değil ya. Ay.
Abi bir tane cam varmış. O da
Kapat abi kapat. Ben çok korktum ondan.
tamam.
Tamam. Abi Ayşe'yi gerçekten zombiler öldürmüş ya.
Evet abi, ne diyor?
Bu video Ayşe'nin anısına olsun.
Evet abi. Rip Ayşe.
Evet, Ayşe ölmeseydi. Videonun YouTube'daki ismini de öyle yazacak. Ayşe ölmeseydi her şey çok farklı olacaktı. Neyse belki
Bence babasını gidip öldürelim.
şey yapalım mı? Şimdi bu
Babasını öldürelim. Koruyamadık o zaman.
çocuk yapma olayı varsa biz kastıralım mı bu köyleri? Ama dişi yok ki. Kimi kastıracağız?
Bir şey yok abi. Herkes erkek.
O zaman Doğuş. Bir dahaki videomuzda başka bir köy bulalım abi.
Aynen abi. Başka köy bulalım.
Oradan kızı getirelim buraya.
Aynen. Sürükleyelim buraya kadar.
Aynen abi.
Evet.
Evet Doğuş. <laughs>
Muhabbete bak.
Evet Doğuş. Bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.